Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Yaz aylarında hepimiz sevdiklerimizi, özellikle de büyüklerimizi, annelerimizi, babalarımızı, anneanne ve dedelerimizi sıcaklara karşı korumak isteriz. Ama genellikle aklımıza sadece güneşe çıkma uyarısı gelir. Peki ya evde, serin bir ortamda oturan yaşlı bir bireyi tehdit eden çok daha sinsi ve görünmez bir tehlike varsa? Yaş ilerledikçe susama hissinin azaldığını ve bu durumun dehidrasyon yani susuzluk riskini arttırdığını hiç duydunuz mu? İşte bu hayati konuyu, nedenlerini ve en önemlisi almamız gereken önlemleri konuşmak için bugün stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en bilgece bilgileri sunan diyetisyen Saniye Anne var. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Bu konuyu gündeme getirmen o kadar değerli ki. Çünkü bu yaşlılarda yaşanan birçok sağlık sorununun, baş dönmelerinin, düşmelerin ve kafa karışıklıklarının altındaki en yaygın ama en az fark edilen nedendir. Ve evet, bu kesinlikle bir şehir efsanesi değil, bilimsel bir gerçektir. Yaş ilerledikçe vücudun susama mekanizması körelir, hassasiyetini kaybeder. Yani yaşlı bir birey vücudu ciddi derecede suya ihtiyaç duyarken bile bunu hissetmeyebilir. Peki bu mekanizma neden köreliyor? Vücutta tam olarak ne oluyor da o alarm sistemi zayıflıyor? Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, beynimizin hipotalamus bölgesindeki susuzluğu algılayan reseptörlerin hassasiyeti yaşla birlikte azalır. Yani kanın yoğunlaştığını eskisi kadar net algılayamazlar. İkincisi, böbreklerin suyu tutma ve konsantre etme yeteneği de bir miktar zayıflar. Üçüncüsü ise genellikle yaşla birlikte gelen bazı kronik hastalıklar veya kullanılan ilaçlar, örneğin bazı tansiyon ilaçları vücudun sıvı dengesini ayrıca etkileyebilir. Tüm bunlar birleştiğinde yaşlı bir birey adeta bozuk bir benzin göstergesiyle yolculuk yapar hale gelir. Gösterge yanmaz ama benzin bitmek üzeredir. Bozuk bir benzin göstergesi. Bu çok çarpıcı bir benzetme.
Peki bu sinsi dehidrasyonun belirtileri nelerdir? Yani biz bir yakınımızın susuz kaldığını, susamadım demesine rağmen nasıl anlayabiliriz?
İşte en kritik nokta da burası. Çünkü belirtiler genellikle yaşlılığın doğal bir sonucu olarak görülüp göz ardı edilebilir. Nedir bunlar? Aniden başlayan bir kafa karışıklığı, unutkanlık, aşırı yorgunluk, halsizlik, baş dönmesi, denge sorunları ve düşmeler. Ayrıca idrar renginin koyulaşması ve miktarının azalması da en net fiziksel belirtidir. Cildin elastikiyetini kaybetmesi de bir işarettir.
Elinizin üzerindeki deriyi hafifçe sıkıp bıraktığınızda hemen eski haline dönmüyor, bir süre buruşuk kalıyorsa bu da bir dehidrasyon belirtisi olabilir. Yıllar önce yazın aniden unutkanlığı artan ve sürekli uyuklayan bir teyze için danışmışlardı. Tek sorunun gün boyu sadece bir iki bardak çay içmesi olduğunu fark ettiğimizde ve düzenli sıvı alımını sağladığımızda o bunama sandıkları belirtiler tamamen ortadan kalkmıştı.
Bu gerçekten de hayat kurtaran bir bilgi. Peki bizler bu durumu önlemek için ne yapmalıyız? Yaşlı yakınlarımızın yeterli sıvı aldığından emin olmak için pratik stratejileriniz nelerdir?
Stratejimiz onların susamasını beklemek değil, onlara proaktif bir şekilde sıvı sunmak ve bu süreci kolaylaştırmak olmalıdır. Bir numaralı kural, sıvıyı görünür ve ulaşılabilir kılın. Yanlarında, koltuklarının kenarında her zaman dolu bir sürahi su ve bir bardak bulunsun. Kalkıp mutfağa gitmek onlara zor gelebilir. İkinci kural, bir rutin oluşturun. Her ilaç içtiğinde yanında bir büyük bardak su iç. Her öğünden önce bir bardak su iç gibi. Bu alışkanlık kazanmalarına yardımcı olur. Üçüncü ve en önemli kural ise sıvı seçeneklerini çeşitlendirmektir.
Sıvı seçeneklerini çeşitlendirmek, yani sadece su değil mi?
Kesinlikle sadece su değil. Çünkü yaşlılar genellikle su içmeyi sıkıcı bulabilirler. Onlara sevecekleri, besleyici alternatifler sunmalıyız. Örneğin şekersiz veya çok az şekerle hazırlanmış soğuk kompostolar veya hoşaflar. Taze sıkılmış meyve suları yerine lifiyle birlikte hazırlanan sulandırılmış ayran kıvamındaki smoothie'ler. En iyi seçeneklerden biri ise bizim geleneksel lezzetlerimizdir. Ayran ve cacık. Bunlar hem sıvı, hem mineral, hem de probiyotik ihtiyacını karşılarlar. Ayrıca suyunu yemek yöntemi de çok etkilidir. Su içeriği yüksek salatalık, karpuz, domates gibi besinleri ara öğün olarak sunmak hem keyifli hem de faydalıdır. Çorbalar, özellikle de soğuk çorbalarda harika birer alternatiftir. Saniye Anne, bu paha biçilmez ve çok şefkatli tavsiyeler için çok teşekkür ederiz. Artık büyüklerimizi yazın sinsi tehlikelerinden nasıl koruyacağımızı çok daha iyi biliyoruz. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve özellikle ailenizde veya çevrenizde bulunan yaşlıların yakınlarıyla paylaşmayı unutmayın. Bu bir videodan çok bir sevgi ve sorumluluk paylaşımıdır. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.